Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Bir tencerede üç çeşit yemek tarifi veriyorum. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Eğer derin dondurucunuzda, e, az bir şekilde enginarınız varsa, bir de baklanız varsa çok harika bir yemek oluyor. Yanına da yaprak sarması harika, müthiş oluyor. Hepsinin birbirine lezzeti geçiyor gerçekten. Ben iç malzemesinin tarifini vermedim. Daha önce enginar dolmasını çektiğim için oradan izleyebilirsiniz. Videoyu uzatmak istemedim. dört tane enginarımı doldurdum arkadaşlar. İç baklam da derin dondurucudan arkadaşlar. Bu sene yapmıştım. Bir miktar yağ döküp kavuruyorum baklalarımı. Daha sonra enginarlarımı yanına diziyorum arkadaşlar. Bir tabakta yaprak sardıydık arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. Hepsinin lezzeti birbirine karışıyor pişerken. Yapraklarımı da yan tarafına diziyorum arkadaşlar. Bir tencerede arkadaşlar üç çeşit ana yemek. Bir misafiriniz geldiğinde yapabilirsiniz. Enginarınız azsa, baklanız azsa ikisini birleştirebilirsiniz. Yaprak sarması zaten harika oluyor. Enginarların yarısına kadar su ilave ediyorum arkadaşlar. Eğer bakıyorum pişmedi gibiyse biraz daha ilave ediyorum içine. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Pişmeye devam ederken baklalarımın içine bir miktar nane ilave ediyorum. Baklayla nane zaten çok yakışıyor birbirine. Nane de çok güzel bir tat veriyor içine. Daha sonra karıştırıp bir miktar daha pişirip daha sonra servis tabağına alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar servis tabağına aldım. Birbirinden lezzetli üç tane yemek. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.